Yatmadan hemen önce, günün gürültüsü nihayet dindiğinde kendinizi tavana bakarken, göğsünüzde isimsiz bir ağırlık hissederken bulduğunuz o anı biliyor musunuz? Bu tam olarak üzüntü değil. Garip bir his, sanki yerinizden edilmişsiniz gibi. Sanki biri sizi yanlış gezegene bırakmış ve sizi aramayı unutmuş gibi. Şimdi derin bir nefes alın ve size anlatacaklarımı hissedin. Etrafınızda neredeyse hiç kimse olmamasının nedeni kusurlu, zor veya bozuk olmanız değilse ne olur? Ya taşıdığınız bu yara izi gibi yalnızlık aslında size olağanüstü bir şeyin olduğunun en güçlü kanıtıysa? Birçoğumuz tüm hayatımızı sosyal kodu çözmeye çalışarak geçiriyoruz. Komik bulmadığımız şakalara gülmeye çalışıyoruz. Gri ve cansız görünen konularla ilgilenmeye çalışıyoruz. Hepsi de bir gruba ait olma hissini yaşamak için. Ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın sizi diğerlerinden ayıran görünmez bir cam varmış gibi geliyor. Onlar o kadar kolay bağlantı kuruyorlar ki sanki sizin hiç almadığınız bir kullanım kılavuzuna sahiplermiş gibi kendinizi suçluyorsunuz. Sorun bende, çok yoğunum, çok kapalıyım diye düşünüyorsunuz. Bunu hemen bırakın. Bugün konuşacağımız şey nasıl arkadaş edinilir değil, ruhunuzun fiziğini anlamakla ilgili. Seçilmiş insanlar ve bu kelimeyi dikkatlice kullanıyorum. Yüksek hassasiyete ve amaca sahip olanlara atıfta bulunuyorum. Sosyal yetersizlikten değil, frekans uyumsuzluğundan dolayı yalnız yollarda yürürler. Uymayan kusurlu bir yapboz parçası değilsiniz. Yanlış kutuya karıştırılmış, tamamen farklı bir oyunun parçasısınız. Bugün, sosyal çevrenizin neden bu kadar küçüldüğünü şüphesiz açıklayan 5 nadir özelliği inceleyeceğiz. Ve size bir şey söz veriyorum. Bu konuşmanın sonunda yalnızlığınızı düzeltmek istemeyeceksiniz. Baştan beri en büyük koruyucunuz olduğunu anlayacaksınız. Bu mesajın size doğru zamanda ulaştığını düşünüyorsanız enerjinizi burada bırakın. Kanala abone olun ve 99 sayısıyla yorum yapın. Numerolojide 99 bir döngünün sonunu ve yükselişe hazırlığı temsil eder. Bu, evrene kendinizi suçlamayı bırakıp anlamaya başlamaya hazır olduğunuzun sinyalidir. Hadi başlayalım. Nadir özellik W1. Niyetin röntgeni. Konuşmaların size farklı gelmesinin biyolojik ve ruhsal bir nedeni var. Ve bu odaya girdiğiniz anda başlıyor. Çoğu insan söyleneni duyar, siz hissedileni duyarsınız. Bir başkasının niyetini anında röntgenleme yeteneğine sahipsiniz. Kişi merhaba demeyi bitirmeden, gülümsemesi tam olarak oluşmadan önce sisteminiz zihninin derinliklerinde saklı gerçeği çoktan kaydetmiş oluyor. Övgü kılığında kıskançlığı hissediyorsunuz. Kibirin ardında çığlık atan güvensizliği hissediyorsunuz. Bir iyilik isteğinde gizlenmiş manipülasyonu algılıyorsunuz.
Bu paranoya değil, bu yüksek doğruluklu bir algı. Şimdi kendinizi şu duruma koyun. Bir akşam yemeği partisindesiniz veya bir grup arkadaşınızla birliktesiniz. Biri bir hikaye anlatıyor, herkes gülüyor ve onaylıyor. Ama siz bir uyumsuzluk hissediyorsunuz. Mükemmel bir piyanoda çalınan uyumsuz bir nota gibi. O kişinin rol yaptığını, kendine ve başkalarına yalan söylediğini biliyorsunuz. Sorun şu ki, insanlar bilinçsizce sizin bildiğinizi biliyorlar. Görünüşe önem veren biri, sizin gibi ruhu gören biriyle karşılaştığında kendini çıplak hissediyor, rahatsız edici. Varlığınız bir köşede sessizce kalsanız bile bir ayna görevi görüyor. Ve kendinden kaçan hiç kimse aynaya bakmaktan hoşlanmaz. İşte bu yüzden arkadaşlıklar çoğu zaman açıklama yapılmadan soğuyor. Sizi sevmedikleri için değil. Sizin netliğiniz onların yanılsamasını tehdit ediyor. Sizinle yakın olmak ve bakışlarınızın ilettiği sessiz gerçekle yüzleşmek yerine kendilerinden uzaklaşmayı ve yalanlarına inanan insanlara yakın kalmayı tercih ediyorlar. Bazı insanların hiçbir belirgin sebep yokken sizin yanınızda gergin veya huzursuz olduklarını hiç fark ettiniz mi? Bu, onların enerji alanlarının sizin enerji alanınıza tepki vermesinden kaynaklanıyor. Sizinle oyun oynayamayacaklarını hissediyorlar. Duygusal kısa yollar sizin varlığınızda işe yaramıyor. Bu doğal bir filtre oluşturuyor. Modern sosyal etkileşimlerin çoğu yüzeysel alışverişlere ve maske takmaya dayanıyor. Siz maskeyi organik olarak reddettiğiniz için, sosyal hayatta kalmak için ona bağımlı olanları da kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Ve bu bizi daha da fiziksel bir şeye, vücudunuzun sizden istemeden yaptığı bir şeye götürüyor. Bu da hissettiğiniz o absürt yorgunluğu açıklıyor. Nadir özellik 2. Yüzeyselliğe fizyolojik toleranssızlık, tükenmişlikten bahsedelim. Ama maraton koşan birinin yorgunluğundan değil. Derinlikten yoksun ortamlarda etkileşime girmeye zorlandığınızda birkaç dakika içinde gerçekleşen o pil tükenmesinden bahsediyorum. 20 dakika süren yüzeysel bir sohbetten sonra kendinizi fiziksel olarak hasta veya sinirli hissettiniz mi hiç? Hava durumu, ünlü dedikoduları, yeni arabayı kimin aldığı hakkındaki o konuşma. Çoğu insan için bu sosyalleşmedir. Sizin için ise su altında nefes almaya çalışmak gibidir. Bu, sahteliğe karşı fizyolojik bir toleranssızlığınız olduğu için olur. Sinir sisteminiz gerçek ve derinlik için programlanmıştır. Sahte etkileşimlere maruz kaldığınızda, gülümsemelerin zorlandığı ve ilginin taklit edildiği durumlarda vücudunuz yüksek alarma geçer. Sanki ruhsal bağışıklık sisteminiz bir virüsü reddetmeye çalışıyormuş gibi.
İlgiliymiş gibi davranmak sizin için sadece sıkıcı değil, kendi ruhunuza ihanettir. Ve bedeniniz bunun bedelini ödüyor. Çoğu zaman dışarı çıkmaktan veya mesajlara cevap vermekten kaçınmanızın nedeni asosyal olmanız değil, bunun size vereceği enerji maliyetini bilmenizdir. Kalabalık bir partinin aldatıcı gürültüsüne kıyasla odanızın dürüst sessizliğini tercih edersiniz. Bu ilginç bir örüntü yaratır. Kolaylık olsun diye arkadaşlıklar kuramazsınız. İnsanların sadece bara veya sinemaya gitmek için ortak hiçbir şeyleri olmasa bile arkadaşlık kurdukları o insanları bilirsiniz. Siz bunu yapamazsınız. Sizin için ya bağlantı gerçek, içten ve ruhu besleyen bir şeydir ya da dayanılmaz bir gürültüdür. Seçilmiş kişi konuşmada beslenme arar. Eğer etkileşim boş kalorilerle dolu ve besin değeri olmayan duygusal abur cubur ise iştahınızı kaybedersiniz. İnsanlar bunu kibir olarak yorumlar. Ah, kendisini bizden üstün görüyor. Bu daha iyi olmakla ilgili değil. Bu rezonansla ilgili. Dürüstlüğün para birimi olduğu bir frekansta titreşiyorsunuz. Sosyal yalanların frekansında hareket etmeye çalışmak sadece zor değil, aynı zamanda refahınız için de yıkıcıdır. Bu yüzden çevreniz küçülür. İnsanları kendinizden uzaklaştırdığınız için değil, sırtınızı ağrıtan sandalyelerde rahatmış gibi davranmayı bıraktığınız için. Kalabalıkla kadeh kaldırmak için zehir içmeyi bıraktınız. Ve bu maskaralığa katılmayı reddederken içinizde bir şeyler endişe verici bir hızla değişmeye başlar. Bu da bizi üçüncü özelliğe götürür. Nadir özellik GAK3, hızlandırılmış evrim hızı. İşte zor ama özgürleştirici bir gerçek. Arkadaşlarınızı kaybettiniz çünkü siz defalarca öldünüz ve yeniden doğdunuz. Onlar ise lisedeki halleriyle aynı kaldılar. Çoğu insan için kişisel gelişim yavaş, doğrusal, neredeyse algılanamaz bir süreçtir. Ama sizin için gelişim şiddetli, hızlı ve süreklidir. Siz bir kitap okuyan, manevi bir içgörüye sahip olan veya acı çeken ve ertesi sabah farklı bir insan olan türden bir insansınız. Değerleriniz değişir, dramaya tahammülünüz azalıyor, ilgi alanlarınız genişliyor. Sorun şu ki, eski ilişkiler görünmez bir durgunluk sözleşmesi üzerine kuruludur. Eski arkadaşlarınız sizin eski halinize aşık oldular. Daha azını kabul eden, sınırları olmayan, kaybolmuş halinize. Evrimleşmeye başladığınızda bu sözleşmeyi bozarsınız.
Birdenbire eskiden yaptığınız şakalar artık komik gelmiyor. Eskiden sık sık gittiğiniz yerler ağır geliyor. Hayat hakkında sürekli şikayetleri hiçbir şey değiştirmeden size tahta üzerinde tırnak sesi gibi gelmeye başlıyor. Size bakıp "Değiştin" diyorlar ve bunu bir suçlama, bir suçmuş gibi söylüyorlar. Ve içten içe vermeniz gereken cevap şükürler olsun. Ama büyüme yerinde sayanları korkutur. Evriminiz onların durgunluğunun sürekli bir hatırlatıcısıdır. Siz tek kelime etmeden daha büyük bir şey aradığınız gerçeği onları daha küçük hissettiriyor. Ve kendilerini bu yetersizlik duygusundan korumak için sizden uzaklaşırlar. Ya da daha kötüsü sizi kendilerini rahat hissettikleri seviyeye geri çekmeye çalışırlar. İşte yalnızlık burada kaçınılmaz hale gelir. Bu, eskiden olduğunuz kişiyle yeni olduğunuz kişi arasındaki boşluktur. Evren, sonsuz bilgeliğiyle sizinle birlikte bir sonraki seviyeye çıkmaya uygun olmayan herkesi yolunuzdan uzaklaştırır. Bunu bir roket gibi düşünün. Atmosferi terk edip yörüngeye ulaşmak için roketin onu oraya getiren ağır iticileri serbest bırakması gerekir. Bunlar faydalı mıydı? Evet. Gerekli miydi? Kesinlikle. Ama roket onları serbest bırakmazsa asla yıldızlara ulaşamaz, düşer. Hayatınızdan ayrılan birçok insan iticiydi. Yolculuğunuzun belirli bir aşamasında bir amaca hizmet ettiler. Ama şimdi gideceğiniz irtifa için tasarlanmamışlardı. Nadir özellik W4. Kaynağın kendi kendine yeterliliği. Şimdi yalnız kaldığınızda ne yaptığınızı yeniden ele alalım. Çünkü dünya size yalnız olmanın üzücü, sosyal başarısızlığın bir sonucu olduğu fikrini satmaya çalışıyor. Ama sizin için yalnızlık başka bir şey, oksijen gibi. Seçilmiş olanlarda nadir bir özellik vardır: bilgi indirme ihtiyacı. En iyi fikirlerinizin, en derin duygusal iyileşmelerinizin ve zihinsel berraklığınızın ancak dünyadan çekildiğinizde ortaya çıktığını hiç fark ettiniz mi? Çoğu insan hayatta kalmak için dışsal onay ararken, beğenilere, davetlere, sürekli gürültüye ihtiyaç duyarken, siz içsel onay arıyorsunuz, içinize dönüyorsunuz. Bu kendi kendine yeterlilik insanları korkutuyor. Bağımlı bir toplumda yaşıyoruz. İnsanlara diğer yarısına ihtiyaç duydukları öğretiliyor. Sizin gibi bütün olmaya çalışan birini bulduklarında bu onları şaşırtıyor. Onaylarıyla sizi kontrol etmeye çalışıyorlar ama işe yaramıyor. Sessizlikleriyle sizi cezalandırmaya çalışırlar ama siz sessizliği seversiniz. Sizi kıskandırmaya veya kaybetmekten korkutmaya çalışırlar. Ama siz gerçek olmayan bir şeyi kaybetmekten korkmazsınız. Bu sizi inanılmaz derecede güçlü kılar ama aynı zamanda sosyal olarak yalnız kurt yapar.
Değerinizi bilmek için sürekli ilgiye ihtiyacınız yok. Ve bu, bir izleyiciye ihtiyaç duyan insanların egosuna bir hakarettir. Sayılardan, statüden veya popülerlikten etkilenmezsiniz. Bağlantıyı ruhun yankısıyla ölçersiniz ve kendi başınıza huzur bulmayı öğrendiğiniz için seçici oldunuz. Yalnızlık çektiğiniz bir ceza değil, kazandığınız bir ayrıcalıktır. Başkalarının görüşlerinden uzak, bu kutsal alanda sezginiz çığlık atar. Sessizlikte Tanrı'nın, evrenin veya yüksek benliğinizin sesini duyarsınız. Eğer sürekli insanlarla çevrili olsaydınız, enerjinizi onlarınkiyle karıştırsaydınız, korkularını, yanlış tavsiyelerini dinleseydiniz, amacınızı asla bulamazdınız. Gürültü sinyali engellerdi. Evren sizi kirlenmeden korumak için izole etti. Bir düşünün. Belki de yalnız değilsiniz çünkü kimse sizi istemiyor. Belki de izole edilmişsiniz çünkü bu müdahale olmadan yerine getirmek için geldiğiniz mesajı ve görevi almanızı sağlamanın tek yolu. Bölüm 6. Büyük yönlendirme. Sonuç. Şimdi nerede olduğumuza bakın. Tüm parçaları bir araya getiriyoruz. Yalanları tespit eden röntgen görüşünüz. Yüzeysel ilişkilere karşı fiziksel alerjiniz. İnanılmaz kişisel gelişim hızınız ve şarj olmak için sessizliğe duyduğunuz hayati ihtiyaç. Hepsini topladığınızda sonuç kaçınılmazdır. Asla uyum sağlamanız amaçlanmamıştı. Öne çıkmanız amaçlanmıştı. Yıllarca hissettiğiniz yalnızlık bir sistem hatası değildi. Hazırlıktı, yoğun bir ayırt etme eğitimiydi. Tüm bu potansiyele sahipken, enerjinizi tüketen, hayallerinizi sorgulayan ve sizi sıradanlığa mahkum eden bir arkadaş grubuna sıkışıp kaldığınızı hayal edin. Bugün olduğunuz kişi olmazdınız. Sulandırılmış olurdunuz. Hissettiğiniz acı, reddedilme acısı değil, doğum sancısı. Kendinizi tekrar tekrar doğuruyorsunuz. Bugünden çıkarmanızı istediğim şey, bakış açınızda radikal bir değişim. Telefonunuza baktığınızda, mesaj görmediğinizde kendinize acımayın, gurur duyun, yapılan arınmayı hissedin. Etrafınızdaki boşluk çorak bir çöl değil. Doğru bağlantıların ekilmeye hazır, verimli, temiz bir toprak. Ve size garanti ediyorum, doğru insanlar geldiğinde frekansınızda titreşen, yoğunluğunuzdan korkmayan ve büyümenizi kutlayan insanlar, onlarla yapacağınız bir konuşma, geçmişinizdeki insanlarla yapacağınız binlerce konuşmadan daha değerli olacaktır. Ancak bu insanlar ancak yer varsa girebilirler. Ve yalnızlık bu alanı yarattı. Öyleyse artık olmayan arkadaşlıkların kapalı kapısına bakmayı bırakın.
Onlar sizden alınmadı, siz onlardan özgür bırakıldınız, terk edilmediniz, korundunuz, siz seçilmişsiniz. Ve seçilmiş olanın yolu dardır, az insan sizinle yan yana durabilir. Ama manzara ve ilerideki amaç yalnız yürüyüşün her anına değer. Bu anlayışı şimdi pekiştirmenizi istiyorum. Yalnızlığınızın gücünüzün bir parçası olduğunu kabul ediyorsanız ve bağlantı olmayan yerlerde ilgi için yalvarmayı bırakmaya hazırsanız, emrinizi yorumlara bırakın. İleriye doğru yürüyorum yazın. Bu sizin bağımsızlık ilanınız olsun, geriye bakmayın. Geride kalanlar kim olduğunuzun ağırlığını taşıyamadıkları için orada kaldılar. Başınızı kaldırın. Yolunuz ileriye doğru ve şimdi nedenini anlıyorsunuz.